Evet sevgili arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün bomba gibi bir sunumla karşınızdayım. Hem routines'i işleyeceğiz hem de times konusunu tekrar edeceğiz. Yani hem simplepresenttense konusunun içinde yer alan daily routines konusunu hem de saatler konusunu, telling the time kazanımı yani saatler konusunu ikisini bir arada tekrar etmiş olacağız ve bunu bir oyun vasıtasıyla başaracağız arkadaşlar. Hemen geçelim, nasıl olduğunu merak ediyorsunuzdur sanırım. Görüyorsunuz bir çarkımız var. Bu çarkı çevireceğiz. Öncelikle çarkı çevirdikten sonra da cümle kurmaya çalışacağız. Ben cümleyi açmadan önce siz isterseniz videoyu durdurup kendi cümlenizi bir kenara not edebilirsiniz ve ortaya çıkan cümleyle de karşılaştırabilirsiniz. Hemen başlayalım istiyorum. Bakalım bir spin diyelim, yani çevirelim. Evet, hangi resim geldi? Yataktan kalkan bir adam ve saatte 7'yi gösteriyor. Nasıl bir cümle kurabiliriz? Mesela ne diyebiliriz? Evet, duyar gibi oluyorum. He gets up at 7 o'clock. Değil mi? Bakalım kontrol edelim. Evet, he gets up at 7 o'clock. Süpersiniz. Tekrar çevirelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adam televizyon izliyor. Saat 9. Nasıl bir cümle kuracağız? He watches TV at 9 o'clock. Değil mi? Bakın, he watches TV at 9 o'clock. Evet, şimdiki resmimizde ne var? Adam görüyorsunuz. Duş alıyor ve saat kaç? 7'yi çeyrek geçiyor. Nasıl bir cümle kurabiliriz? He has a shower ya da he has a bath da diyebiliriz. At 7:15. Ya da he takes a shower da kullanabiliriz. Değil mi? Yani take a shower ve have a shower aynı anlamdalar. Bunu zaten biliyorsunuz. Devam edelim. Evet, bakıyoruz. Çocuk ne yapıyor? Kıyafetlerini giyiyor. Ve saat kaç? 8'e çeyrek var. Demek ki okuldan önce büyük ihtimalle. Ne diyebiliriz? Nasıl bir cümle kurabiliriz? He gets dressed at 7:45. Değil mi? Bakalım doğru mu cümlemiz? Evet. He gets dressed at a quarter to eight. Aferin sizlere.
Çevirelim bakalım çarkımızı. Evet, resimdeki vatandaşlar ne yapıyorlar? Sanırım kahvaltı yapıyorlar, değil mi? Kahvaltı yapıyorlarsa eğer ne diyoruz? Saatimiz de 8'i gösteriyor. They, değil mi? İki kişi oldukları için. They have breakfast at 8 o'clock. Bakalım cümlemiz doğru mu? Check yapalım, yani kontrol edelim. Evet, they have breakfast at 8 o'clock. Yine çeviriyoruz çarkımızı. Evet arkadaşlar, adam görüyorsunuz dişlerini fırçalıyor. Saatimiz de 8'i 5 geçiyor. Ne diyebiliriz? He brushes his teeth at 5 past 8. Bakalım bu şekilde mi çıkacak cümlemizde? Evet. He brushes his teeth at 5 past 8. Aferin size. Aynı şekilde yazdıysanız siz de cümlenizi süpersiniz. Yine çarkımızı çeviriyoruz. Evet, adam ne yapıyor? Köpeğini gezdiriyor, değil mi? Saat kaçta? Saat sanırım 7.30'u gösteriyor. Ne diyebiliriz? He walks the dog ya da he takes the dog for a walk at 7:30. İki ifadeyi de kullanabiliriz. Bakalım hangisi karşımıza çıkacak. Evet, he walks his dog at 8:30. Walk the dog kalıbı çıktı. Ya da ne diyebiliriz bunun yerine demiştik? Take the dog for a walk. Bu da değişik bir söylenişi bu ifadenin. Devam ediyoruz. Evet. Adam ne yapıyor? Televizyon izliyor. Değil tabii ki. Oyun oynuyor, değil mi? Video oyunları oynuyor. Saat 6'yı 10 geçe ne diyebiliriz? He plays video games at 10 past 6. Evet, bu şekilde yazdıysak ya da düşündüysek doğru. Yine çevirelim çarkımızı. Bakıyoruz adam ne yapıyor? Uyuyor, değil mi? Ama saat 4'e çeyrek var. Yani ne diyebiliriz gençler? Bu tahminlerinizi alayım. He sleeps diyebiliriz. Değil mi? Ya da he ne vardı? İfade olarak takes a nap. Değil mi? He takes a nap. Yani şekerleme yapmak demekti, değil mi? Onu kullanalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak daha sonra. He takes a nap at 3:45.
Evet, aynı şekilde çıktı cümlemiz. Eğer bu şekilde tahmin ettiyseniz aferin size de. Çevirelim bakalım ne çıkacak. Evet, kadın ne yapıyor? Yıkanıyor. She takes a bath ya da she has a bath at saat kaçta? 9'a 10 kala değil mi? 10 to 9. Bakalım. Evet, he, she olacak. Burada yanlış yazılmış. She takes a bath at 10 to 9 diye tahminde bulunduysak güzel. Bir daha çevirelim bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, çocuk ne yapıyor? Elinde kitaplarıyla gidiyor. Nereye gidiyor olabilir? Elinde kitaplarla. Tabii ki okula gidiyor olabilir değil mi? Saat kaç? 9'a 5 var. Yani ne diyebiliriz? He goes to school at 5 to 9. Ya da pardon, she goes to school at 5 to 9. Kız çocuğuymuş. Devam edelim. Çevirelim bakalım. Evet, çocuk ne yapıyor? Ders çalışıyor değil mi? Büyük ihtimal ya da ödevini yapıyor. Yani ve saat 5 sanırım okuldan sonra olması lazım. Ne diyebiliriz? Ya he does his homework diyeceğiz ya da mesela ne diyebiliriz farklı bir şekilde? He studies, mesela he studies Turkish ya da he studies English de diyebiliriz. Bakalım saat olarak da at 5 o'clock diyeceğiz. Bakalım hangisi çıkacak karşımıza. Evet, he does his homework at 5 o'clock demiş. Bu şekilde de tahminde bulunduysak aferin sizlere. Bir daha çevirelim bakalım çarkımızı. Evet, çocuk ne yapıyor? Köpeğe yemek veriyor değil mi? Ve saat 7.30 olması lazım. He feeds his dog at 7:30. Bakalım doğru düşündük mü? Evet, he feeds his dog at 7:30. Aferin herkese. Çevirelim gene. Evet, kız esniyor değil mi? Yatağının da yanında olduğuna göre uyuyacak. Ve saat kaç olmuştu? 9.30 olmuş. Ne diyebiliriz cümle olarak? She goes to bed at 9:30. Bakalım doğru mu düşündük?
Evet, doğru düşünmüşüz. She goes to bed at 9:30. Evet arkadaşlar, artık kapı şekli çıktı. Demek ki burada bitti oyunumuz. Evet arkadaşlar, burada sunumumuzun da sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse bu tarz oyunlu bir sunum, videolarımı takip etmeye devam edin. Bu tarz sunumlarla tekrar karşınızda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum.